Merhaba arkadaşlar, Kubaşık TV kanalına hoş geldiniz. Bu videomda küresel aynalardan bahsedeceğim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Küresel aynalar. Yansıtıcı yüzeyleri bir küre parçası şeklinde olan aynalara küresel aynalar adı verilir. İç yüzeyi yansıtıcı olan küresel aynalara çukur, dış yüzeyi yansıtıcı aynalara ise tümsek ayna denir. Kürenin tam ortasından ve merkezinden geçen eksene asal eksen, aynanın asal eksenle çakıştığı noktaya tepe noktası denir. Tepe ile merkez noktalarının tam ortasındaki noktaya da odak noktası denir. Odak noktasının aynaya veya merkeze uzaklığına da odak uzaklığı denir. Odak uzaklığı ile aynanın yarıçapı arasında R eşittir 2F bağıntısı vardır. Merkez noktası aynı zamanda aynanın yarıçapıdır. Kürenin merkezinden geçen bütün doğrular kürenin yüzeyine dik olduğundan küresel aynalarda merkezden geçen bütün doğrular normal olarak kabul edilir. Çukur ayna. Çukur aynaların toplayıcı özelliği vardır. Bu aynalar güneş ışınlarına dik tutulursa ışınlar yansıdıktan sonra bir noktada kesişirler. Bu noktaya aynanın odak noktası denir ve F ile gösterilir. Çukur aynada cisim odağa yaklaştıkça görüntü aynadan uzaklaşır. Cisim odaktan sonra aynaya yaklaştıkça ise sanal görüntü küçülerek aynaya yaklaşır. Çukur aynada asal eksene paralel gelen ışınlar odaktan geçecek şekilde yansır. Odaktan gelen ışınlarsa asal eksene paralel olarak yansır. Tepe noktasına gelen ışınlar asal eksenle eşit açı yapacak şekilde yansırlar. Merkezden geçecek şekilde gelen ışınlar kendi üzerinden geri yansır. Işığın aynaya değdiği noktadan merkezden geçecek şekilde bir doğru çizilir ve bu normal kabul edilir. Yansıma kanunu gereği ışının normalle yaptığı açı yansıyan ışının normalle yaptığı açıya eşit olacak şekilde yansıma gerçekleşir. Çukur aynada formüllere bakacak olursak cismin boyunun görüntünün boyuna oranı, cismin aynaya uzaklığının görüntünün aynaya olan uzaklığını verir. Başka bir formül 1 bölü D cisim, yani 1 bölü cismin aynaya uzaklığı artı 1 bölü DG yani 1 bölü görüntünün aynaya olan uzaklığı eşittir 1 bölü F yani 1 bölü odak uzaklığı. Başka bir formülde odak uzaklığının karesi eşittir cismin odağa olan uzaklığı çarpı görüntünün odağa uzaklığıdır. Çukur aynada görüntünün özellikleri. Sonsuzdaki cismin görüntüsü odakta ve nokta şeklindedir. Sonsuz ile merkez noktası arasındaki cismin görüntüsü odak ile merkez arasında ters, boyu cismin boyundan küçük ve gerçektir. Gerçek görüntü, görüntünün aynanın cisimle aynı tarafta olduğu durum. Arkadaşlar bu gerçek görüntüyle sanal görüntüyü daha önceki düzlem ayna videosunda anlatmıştım. Oradan da bu konuya bakabilirsiniz. Cisim çukur aynadan 3F uzaklıkta ise görüntü de aynadan 1,5F kadar uzakta, ters, gerçek ve boyu cismin boyunun yarısı kadardır. Cisim merkezde ise görüntü merkezde, ters, boyu cismin boyuna eşit ve gerçektir. Cisim çukur aynadan 1,5 F uzaklıkta ise görüntü de aynadan 3F kadar uzakta, ters, gerçek ve boyu cismin boyunun iki katı kadardır. Cisim odakta ise cisimden çıkan ışınlar aynadan birbirine paralel yansıyacağından sonsuzda kesişeceği kabul edilir. Görüntünün de sonsuzda oluşacağı kabul edilir. Cisim odak ile aynanın tepe noktası arasında ise görüntü aynanın arkasında düz, sanal ve boyu cismin boyundan büyük olur. Cisim aynadan 0,5 F kadar uzakta ise görüntü de aynanın arkasında ve F kadar uzakta olur. Görüntünün boyu cismin boyunun iki katıdır. Tümsek ayna. Ayna yüzeyi tümsek yüzey iken eğrilik merkezi aynanın arkasındadır. Tümsek ayna yüzeyine sonsuzda bulunan bir ışık kaynağından gelen ışınlar ayna yüzeyinden birbirinden uzaklaşacak şekilde yansırlar. Yansıyan ışınların uzantıları şekilde görüldüğü gibi aynanın arkasında kesişerek F odak noktasını oluştururlar. Bu nedenle tümsek aynalarda oluşan görüntü sanal görüntüdür.
Tümsek aynada ışınların özellikleri: tümsek aynaya asal eksene paralel gelen ışın uzantısı odaktan geçecek şekilde aynadan yansır. Tümsek aynaya gelen ışının uzantısı aynadan 3F kadar uzakta asal ekseni kesecek şekilde geçiyorsa yansıyan ışının uzantısı 1,5 F'ten geçecek şekilde yansır. Tümsek aynaya gelen ışının uzantısı merkezden geçecek şekilde ise ışın aynaya dik gelmiş demektir. Gelen ışın kendi üzerinden dönerek yansır. Tümsek aynaya gelen ışının uzantısı asal ekseni 1,5 F'ten kesiyorsa yansıyan ışının uzantısı 3F'ten geçecek şekilde yansır. Tümsek aynaya gelen ışının uzantısı odaktan geçecek şekilde geliyorsa ışın asal eksene paralel olacak şekilde yansır. Tümsek aynaya tepe noktasına gelen ışın asal eksenle eşit açılar yapacak şekilde yansır. Arkadaşlar, tümsek aynada görüntünün özelliklerine bakacak olursak cisim sonsuzda ise görüntü tümsek aynada odakta noktasal ve sanaldır. Cisim sonsuzla ayna arasında ise görüntü tümsek aynada odak ile ayna arasında cismin boyundan küçük, düz ve sanaldır. Cisim tümsek aynadan F kadar uzakta ise görüntü aynanın arkasında F bölü 2 kadar uzakta, düz, boyu cismin boyunun yarısı kadar ve sanaldır. Tümsek aynalarda görüntü her zaman sanal, düz ve cismin boyundan küçüktür. Cisim tümsek aynaya doğru yaklaştıkça görüntü de odak noktasından aynaya doğru yaklaşır. Bu sırada görüntünün boyu da sürekli büyür. Arkadaşlar, tümsek aynalarda çukur aynadaki formüllerin aynısı geçerlidir. Sadece tümsek aynalarda odak uzaklığı ve görüntünün aynaya olan uzaklığı aynanın arkasında olduğu için eksi işaretiyle alınır. Çukur ayna ve tümsek ayna ile alakalı bir örnek soru çözecek olursak, ekranda tümsek ayna ve çukur ayna görülmektedir. I ışık ışını tümsek ayna ve çukur aynalardan şekildeki gibi yansıyor. Tümsek aynanın odak uzaklığı FT, çukur aynanınki de FC olduğuna göre FT bölü FC oranı kaçtır? Tümsek aynanın odak uzaklığı ile çukur aynanın odak uzaklığının oranı sorulmaktadır. Tümsek aynaya gelen I ışını paralel olarak yansıdığına göre I ışınının uzantısı aynanın odağından geçiyor demektir. Gelen ışının uzantısı alındığında asal ekseni aynadan 4 birim uzaklıktaki bir noktadan kestiği görülmektedir. Buna göre tümsek aynanın odak uzaklığı 4 birimdir. Çukur aynaya paralel gelen ışınlar odaktan geçer. Asal eksene paralel gelen I ışını çukur aynadan 3 birim uzaklıktaki bir noktadan kesecek şekilde yansıyor. Buna göre çukur aynanın odak uzaklığı da 3 birimdir. Tümsek aynanın odak uzaklığı 4, çukur aynanın odak uzaklığı 3 olduğuna göre sonucumuz 4/3 olarak bulunur arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda küresel aynalarla ilgili soru çözümlerimiz olacak. Görüşmek üzere.